Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Fettekullâhe mestata'tum. Ve kâle fi ayetin uhra ve men yettekillâhe yec'al lehu min emrihi yusra. Zâlike emrullâhi enzelehu ileykum ve men yettekillâhe yukaffir anhu seyyiâtihi ve yu'zim lehu ecra. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle Rabbuna ve hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîneşşâhidîn. Allahu a'lemu bi muradihi ve esrâri kitâbih. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurreti a'yunina Muhammed. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri bu aciz günahkar kulunun lisanından sudur edebilecek olan hata ve kusurları Mevla hıfz emin eyleye. Saniyen okuyup dinleyip mucib ve muktezasıyla cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e salih ve güzel ameller yapmak nasip ve müyesser eyleye. Rabbim bu gecenin, bu gündüzün, bu ayın, bu feyizli zamanın bereketi ve hürmetine hasta yatağında inim inim inleyen hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Derdinden, kederinden, sorunundan, probleminden çaresiz kalmış, aciz kalmışlara derman olsun. Bir yardım eli uzatacak kimse yok mu diye feryat edenlere Rabbim binlerce yardım eli uzattırsın. Bizleri, çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşlerimizi, dostlarımızı gözükür gözükmez afat-ı semaviye ve aradiyeden, fitne ve fitnecilerden, fesat ve fesatçılardan, şeytan ve şeytani işlerden, nefsimiz ve nefsimizin hevai arzularından muhafaza eylesin, istikamet nasip eylesin. Dünyada ve ahirette alnı ak, yüzü pak, içi iman dolu, istikamet üzere bir hayat yaşayıp huzur ilahiye buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü şehadetini onurla, şerefle, gururla, bülbüller gibi şakıya şakıya ahirete göçmeyi bize, size, bütün sevdiklerimize nasip eylesin.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amin.
Memleketimize ve bütün İslam alemine selametleri ihsan eylesin. Malumunuz Müslümanda olmazsa olmaz dediğimiz üç beş senedir anlattığımız üç konu vardı. Müslümanda olmazsa olmaz. Birisi, Müslüman olan her bir mümin ve müminenin imanı kamil olacak. Kemal derecesine imanını ulaştırmak için gayret gösterecek.
Noksanlarla, dünyevi noksanlarla yetinmeyen bir insan, evindeki eşyaların noksanlığıyla kanaat etmeyen bir insan, okuldaki başarısız notlarıyla kanaat etmeyen bir insan, dünyevi gelişen bu terakki eden teknolojide geri kalmış arabasıyla kanaat etmeyen insan, telefonunun geri kalmasıyla kanaat etmeyen bir insan, imanının noksanlığıyla kanaat ediyorsa ahmaktır, aldanıyordur. Onda da kemale ermenin, o imanda zirveye çıkabilmenin çaresini aramalı, gayreti içerisinde olmalıdır. İkincisi, ameli salih olacak dedik. Bir neydi? Birincisi imanı kamil olacak. En ufacık bir şiddete karşı imanından vazgeçmeyecek. Zorluklara rağmen imanını terk etmeyecek. Dünyayı veririm, imanımı vermem diyecek. Hayatımı, canımı veririm, imanımı vermem diyecek. Çünkü müminin dünya ve ahiret saadeti imanlı olmasına, imanlı yaşamasına ve imanlı ölmesine bağlıdır. Eğer imanını en ufacık bir şeyde verecek, satacak, değişecek olursa hasiret dünya vel ahire, dünyada da hüsrana uğrar, ahirette de hüsrana uğrar, ebedi saadeti terk eder, ebedi şekaveti tercih etmiş, cehennemde de ebedi kalacak kişiler arasına girmiş olur. Allah korusun cümlemizi. İkincisi neydi? İnancını yaşayacak. Bugün maalesef yeryüzünde iki milyara yakın Müslüman var. Ama bu iki milyara yakın Müslümanın kaçta kaçı inancını yaşayabiliyor? Kaçta kaçı inandığını hayatında tatbik ediyor? Burası bizim en zaaf noktamız. En zaaf noktamız. İnanan kişi inancını hayatında tatbik etmezse yaşadığını inancı zannetmeye başlar. Daha değişik bir ifadeyle inandığı gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanmaya başlarsın. Eksik gedik yaşantını İslam'ın ta kendisi zannedersin. İslam budur zannedersin. Seni görenler de senin o eksik ve gediklerini görerek yaşadığını da senin İslam zannettiğinden dolayı İslam'ı noksan, eksik bir din algılar ve İslam'a merak salmaz, İslam'a efendim meyletmez, İslam'a girmeyi düşünmez. Hatta senin o eksiklerini göstererek Müslümanlık budur der ve İslam'dan kaçar Allah korusun. O halde iman ettiğimiz gibi o inancımızı hayatımızda yaşamaya, tatbik etmeye çalışacağız. Bu şu demek değildir. Kusursuz bir insan olmak demek değil.
Günahsız insan olmaz. Peygamberlerde zelle vakı olmuştur. Onlar günahsızdır, günahtan masumdurlar. Onlarda da ne olmuştur? Zelle olmuştur. İnsan hata yapabilir, şaşabilir. Beşerdir, şaşar, üçer, beşer. Ama tövbe etmesini bilmelidir. Tövbe kapısının açık olduğunu bilmelidir. Ve her gün Yaradanına bildiği hiç günahı olmasa bile, bugün yaptığım hiçbir günah yok dese bile, o gün peygamberine iktidaen ona uyarak en azından yüz sefer Estağfirullah el-azim demelidir. Estağfirullah el-azim. Çünkü onun şanlı peygamberi bir rivayette günde yüz defa, diğer bir rivayette ise günde yetmiş defa, ama her gün tevbe istiğfar ediyor. Günah işlemediği halde. Oysa bizim yatmamız günah. Niye? Vaktinde yatmıyoruz. Kalkmamız günah. Niye? Sabah namazına kalkmıyoruz. Onun için yatmamız günah, kalkmamız günah diye ben bunu kastediyorum. Geç yatıyor, sabah namazına kalkmıyor, horul horul uyuyor. He, yatman günah, kalkman günah, oturman günah, bakman günah, dinlemen günah, konuşman günah, gezmen günah. Hep bu günah içerisinde yaşayan bir insanın hala kendisini günahsız zannetmesi gaflet içerisinde olduğunun alametidir. Tekrar söylüyorum, hiçbir günahımı bugün bilmiyorum desek bile o gün yine Rabbimize yönelerek Ya Rabbi bu günahkar kulunu bağışla diyerek Efendimiz'e uyarak yüz defa Estağfirullah el-azim, Estağfirullah el-azim demek lazım. Evet. Üçüncü neydi? Müslümanda olmazsa olmaz. Üçüncüsü ahlakı Muhammedi ile ahlaklanmak. Peygamberi ahlak ile ahlaklanmak. Bu üç şey, yani imanı kamil olmak, ameli salih ve üçüncüsü peygamberi ahlakla ahlaklanmak, mümini Allah katında değerli kılan üç ana başlıktır. Bir mümini ve mümineyi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin katında değerli kılan üç ana başlıktır. Bunlar olmazsa olmazdır. Olmazsa olmaz. İslam'ın güzelliği, İslam'ın bereketi, İslam'ın feyzi bu üç ana başlıkta yatıyor. Diğerleri ise bu üç başlığın altında sıralanıyor. Senelerce anlattık, imanı anlattık, salih ameli anlattık ve yine ahlak-ı Muhammed'i anlatıyorduk. Bugün de konumuz döndü, dolaştı, geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o güzelim ahlaklarından bir tanesine geldi.
Neydi? O da haya. Takva konusunu haftalarca anlattık. Ümreden önce de anlattık, ümreden sonra da anlattık. Şimdi ne? Haya. Ne demek haya? Utanma duygusu. Bugün için yirmi birinci yüzyılın Müslümanlar olarak en çok muhtaç olduğumuz şeylerden bir tanesidir haya. Zira her şey ama her şey tersine gidiyor. Değerler alt üst olmuş. Değerler alt üst olmuş. Doğrular eğri gözüküyor, eğriler doğru gösteriyor. Dün ayıp saydığımız, utandığımız şeyler bugün normalleşmiş hale gelmiş. Normalleşmiş hale gelmiş. Dün insanın şerefine, haysiyetine, namusuna leke getirecek gibi algılanan şeyler bugün ise modernlik adına, moda adına normalleşir hale gelmiş. Ki hadisleri okudukça o konulara temas etmeye çalışacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'nun rivayet ettiği bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ve dedi ki El imanu bid'un ve seb'ûne şu'beten. Başka bir rivayette El imanu bid'un ve seb'ûne ev bid'un ve sittûne şu'beten. Bir rivayette altmış dokuz, bir rivayette de iman yetmiş dokuz şubedir. Şubeleri biliyorsunuz, bölüm. Şube şube, bölüm. İman neymiş? yetmiş dokuz daha çok tercih edilen bir rivayettir. İman yetmiş dokuz şubedir. yetmiş dokuz bölümdür. فَاَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا ilahe illallah. O imanın en eftali, en üstünü, en üst derecesi la ilahe illallah, yani tevhid bölümüdür. Allah'ı birleme bölümüdür. Bu tevhid açıklık olsun diye söylüyorum. Çünkü birileri maalesef bu zamanda İslami değerleri bozup efendim Müslümanları yanlış yöne yönlendiriyorlar. O açıdan yani la ilahe illallah yeter, Muhammedur Resulullah'a gerek yok diyenler yanlış anlıyor. Aldanıyor, imanlarını tehlikeye sokuyorlar. Biz imanı kastediyor Efendimiz. İman Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar değişmemiştir. İmanın şubeleri değişmez. İmanın şartları değişmez. Her bir peygamberin zamanında aynıdır.
Nuh Aleyhisselam'a sorsaydınız imanın şartlarını gene aynı söyleyecekti. Altı diyecekti. İbrahim Aleyhisselam'a sorsaydınız o da öyle diyecekti. Nedir o da? Allah'a inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, öldükten sonra dirilmenin hak olduğuna inanmak, kaza ve kadere inanmak. İmanın altı şartı. Şubeleri ise kelime-i tevhidi söyledi. La ilahe illallah'tır en üstünü dedi. Bunu Adem Aleyhisselam söylemişse arkasına ne dedirtmiştir? Ve Ademu safiyyullah. Adem de Allah'ın seçkin kuludur. Nuh Aleyhisselam söyletmişse La ilahe illallah ve Nuhun neciyullah. Nuh da Allah'ın kurtardığı, tufandan kurtardığı insan dedirtmiştir. Veya Resulullah dedirtmiştir. Hazreti Musa demiş, dedirtmişse bunu ümmetine La ilahe illallah yeter dememiştir. Bana inanmasanız da olur falan dememiştir. Böyle saçmalık olamaz. İnanılmayan bir peygamberin mesajı kabul görmez. İnsan inanmadığı, peygamber olarak kabul etmediği bir kişinin getirdiği kitabı da kabul etmez, sözünü de kabul etmez. Böyle saçmalık olabilir mi? O halde La ilahe illallah derken hangi zaman, zaman diliminde yaşıyorsanız ve hangi peygamberin irşat dönemindeyseniz o peygamberin de risaletini veya nübüvvetini kabul etmek zorundasınız. Yoksa kafir olursunuz. İsa Aleyhisselam'ın döneminde yaşıyorsanız La ilahe illallah, İsa Resulullah, İsa Nebiyullah, İsa Ruhullah demeniz gerekir. Ama bütün dönemler bitmiş, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dönemi gelmiştir. Kıyamete kadar da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın irşat dönemidir. Bu dönemde La ilahe illallah, İsa Resulullah demek yetmez. Bu dönemde La ilahe illallah, Musa Nebiyullah, Resulullah demek yetmez. Ta ki Muhammedur Resulullah deyinceye kadar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini, peygamberliğini, Allah'ın elçisi ve Resulü ve kulu olduğunu kabul etmedikçe kişiye la ilahe illallah yetmez. Ha dünyanın bir tarafında İslam'ı duymamış, Müslümanı duymamış, Kur'an'ı duymamış, efendim Allah'ın varlığından bir haberi olmamış bir kişi gelir de yaşar da olur da varsa böyle birisi dünyada. O da düşünerek bir yaratıcı var. Bir yaratıcı var, adını veremiyorum, isim koyamıyorum ama bu alemi yaratan birisi var, ben de ona inanıyorum derse o kurtarır. Ama bunun haricinde sen bangır bangır ezan-ı Muhammedileri duy, Kur'an'ın sesini duy, Müslümanların davetini duy, bütün bunlara rağmen sırtını çevir, onları hakir gör, hor gör, alay geç, onları zındık gör, efendim kafir gör, hak yoldan uzak gör, ondan sonra da ben sadece Allah bir diyorum de kurtul. Olmaz böyle bir şey. Olamaz. Konumuz bu olmadığı için buraya girmiyor. Sadece hadiste geldiği için söylüyorum. İman yetmiş küsür şubedir. En üstünü neymiş? La ilahe illallah demekmiş. Bol bol söyleyeceksiniz. Çok söyleyeceksiniz. Çoluğunuza çocuğunuza öğreteceksiniz. La ilahe illallah zaman zaman da Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceksiniz. Ve saygı ve sevgi ve muhabbetle, aşkla Efendimizin risaletini, Cenab-ı Allah'ın uluhiyetini ikrar edeceksiniz. Kalbinize tasdik edeceksiniz. Devam ediyor. Ve ednâhâ imâtatul edâ anit tarîk. O yetmiş küsür şube olan imanın da en düşük şubesi, en düşük şubesi yoldan eziyet veren şeyleri kenara atmaktır. Yolda gidiyorsun. Yolda giderken baktın, rahmetli dedem hatırıma geliyor. Hep bu hadisi açıkladıkça annemin babasını Allah mekanı cennet etsin. Bütün ehli iman dedelerimizin, babalarımızın, annelerimizin mekanı cennet olsun inşallah. Böyle yanında giderken bir taş maş gelir, ayağıyla böyle iter kenara atardı. Ben de derdim ki durduk yere niye ayağıyla atıyor? Taş yani orada duruyor taş yani. Dursa ne olur? Çocuksuz yani çocuk. Ne anlar yani? Meğersem hocadan duymuş bunu da onu yapıyormuş. Gelen bir insan akşamüstü, karanlık, yürürken ne yapar? Tökezler ağzının üstüne düşüverir. Bir at arabası geçerken ne yapar? Tekeri kırılabilir. Bir bisikletli gelip düşebilir yani. Yolda eziyet veren şeyleri bertaraf edip kenara atmak da imanın en düşük şubesiymiş. Şimdi soruyorum arkadaşlar. Şimdi soruyorum. Yolu açmak, kişinin gideceği yere kolayca gitmesi için. Oradan Müslüman da geçer, gayrimüslim de geçer. Hayvan da geçer, insan da geçer. Fark etmiyor kimin geçtiği. Yani kimseye zarar gelmesin.
Bak gayrimüslim bile olsa kimseye zarar gelmesin, şu ulaşım kolayca olsun düşüncesiyle oradaki herhangi bir engeli kaldırıp kenara koymak da imanın bir şubesiymiş. Peki işi şu noktaya getirelim bakalım. Peki İslam'a giden, imana giden, Kur'an'a giden, Allah'a giden, peygambere giden yoldaki engelleri kaldırmak nedir? Ufacık bir taşı kaldırdın sevap. Bir ağaç düşmüş onu çektin sevap. Adamın çoluğun çocuğun gelmiş birisi çiviler atmış, topladın attın kenara, arabaya batmasın, bisiklete batmasın, motosiklete batmasın, tekeri patlamasın, birinin ayağına batıp acıtmasın dedin, aldın sevap. E bunlar sevap olur da kulların Allah'a kavuşmasına engel olanları kaldırmak, o sevap olmaz mı? O imanın gereği işte. O daha çok sevap. Camiye gelmenin yolunda engeller varsa o engelleri kaldırmak. Bu engeller maddi de olabilir, manevi de olabilir. Kur'an okumaya engel varsa o engelleri kaldırmak. Biz Kur'an okumaya engel olur mu hocam? Olur ya, adam kanun çıkarttı. on beş yaşına kadar okuyamazlar dedi. Çocukların aklına giremezsiniz dedi. on beş yaşına geldikten sonra çocuk kendisi tercih yapsın. Kur'an'ı öğrenecek mi, öğrenmeyecek mi? Müslüman olacak mı, olmayacak mı? Allah yolunda gidecek mi, gitmeyecek mi? Unutmadık biz onları. Kanun çıkarttılardı değil mi? Ya elhamdülillah o kalktı değil mi şu anda engel? Elhamdülillah. Sevap mıymış bu, bu engelleri kaldırmak? Sevapmış ya. Hala engeller varsa Allah ile kulun arasında, peygamberle kulun arasında hala engeller varsa o engelleri kaldırmak da nedir? Çok büyük bir sevaptır ve imanın şubesidir. Allah ile kulun arasındaki en büyük engellerden bir tanesi şeytandır. O engeli kaldırmak lazım. Başka nedir? Nefistir. İnsanın kendi nefsidir. Namaza yanaşmaz, oruca yanaşmaz, zikire yanaşmaz, hacca yanaşmaz, Kur'an okumanın zorluğuna, ilim öğrenmenin zorluğuna yanaşmaz. Bayansa tesettüre yanaşmaz. O engelleri kaldırmak lazım. Böyle yapmak nedir? İmanın gereğidir. İmanın şubesinin gereğidir. Ya onun için insanların Allah'a kul olmasında yardımcı olmak, o engelleri kaldırmaya çalışmak demektir, vazifemizdir. İyiliği emredeceğiz. Kötü yollara gitmemesi için kötülükten nehyedeceğiz. Emri bil maruf, nehy anil münker yapacağız. Yoksa hak yola giden bir arabanın önüne takoz koymak imanın şubesi değildir, küfrün şubesidir.
Nifakın şubesidir, fasıklığın şubesidir. Doğru yola gidene engel olmak batıl ehlinin vazifesidir. Onun için kim olursa olsun hayırda yardımcı olmalı, şerde engel olmalıyız. Hadis devam ediyor. Vel hayâ'u şu'betun minel iman. Haya da imandan bir şubedir. En eftali la ilahe illallah. En düşük şubesi yolda eziyet veren şeyleri bertaraf etmek. Haya da neymiş? İmanın bir şubesi. Ne demek hocam haya ne demek? Allah'tan ve kullarından utanma duygusu. En çok sahip olmamız gereken bir duygu bu zaman. Adam Allah'tan utanmıyor, kulundan utanıyor. Kimisi var, hem Allah'tan utanıyor, hem kulundan utanıyor. Açıklığın, saçıklığın, efendim, zinanın ve her türlü insanın nefsini, şehevi arzularını kamçılayan şeylerin şu anda hayasızca işlendiği bir dönemde yaşıyoruz. Hayasızca işlendiği bir dönemde yaşıyoruz. İşte bu haya şubesi en çok zararı gören şubelerden bir tanesidir. Müslümanda da azaldı, gayrimüslimde zaten kalmadı. Çok önemli. İşte bundan sonraki birkaç haftamız, kaç hafta sürer bilemiyorum. Cuma günleri sohbemizdeki konumuz haya olacak. Rabbim bizi, evlatlarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı, bütün mümin ve mümine kardeşlerimizi, bacılarımızı imanın yetmiş küsür şubesinde kemal derecesine ulaşmayı nasip eylesin. Hayalı, istikametli, içi dışı bir olan, dosdoğru ve dosdoğru yolda giden hayırlı müminlerden olmamızı nasip eylesin. Hata ve kusurlarımızı bağışlasın. Cümle İslam aleminin cuması mübarek olsun diyorum. El Fatiha. Amin. Evet. Mevlüt Örgü abimiz, malumunuz her zaman yaşadığımız burada. Ahmet Çiçek abimiz, efendim Ahmet Göker abimiz buradalar. Teker teker söyleyelim. Evet. Tamam. Hacı Adem Bal dedi abim. Teker teker yaptıralım da. Evet, Mevlüt Örgü abimiz gidiyor.
Benden yana her